Başlıyor. Takıma da başarılar diliyor. İyi yönetmek istemişti. Şimdi kaleyi düşündü. Oğuzhan. Ceza sahasında konuk takımdan dört oyuncu, çok hareketli ceza sahası. Orta içeriye doğru. Bir elle oynama itirazı var. Maçın hakemi hayır diyor. Maçın hakemi bir serbest vuruş kararına hükmetti. on ikinci dakika. Gençer, Mustafa Sarp ceza sahasında bu iki futbolcu da. Bir kafa Bicik. Bicik. Visca, Abdülaziz koşuyor. Berkan'la birlikte. Berkan kısa düştü. Bu arada düdük var. Oyunu durduruyor Deniz Çoban. Can Erdem şimdi sağ kanada bırakamadı. Can bırakma kendisinde. Şimdi Cafer Can. Cenk şimdi uzun oynuyor. Mustafa Sevgi hareketlendi. Geçti bu arada Oğuzhan. Mahmut'tan geçti top. Murat Akın geliyor, vurabilir. Baktı kaleye. Kendi gidiyor şimdi. Gol pozisyonu Bicik. İkinci hamle, top ağlarda gol. İstanbul Büyükşehir Belediyespor bir sıfır öne geçiyor. Mustafa Sevgi şimdi Ofeodu'ya doğru havalandırdı. Kafa vuruşu ve top yandan dışarı gitti. Murat Akın tekrar iyi vurur. Murat Akın vuruyor, yandan dışarıda top. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyespor geliyor. Ceza sahasında tehlike var. Güzel hareketler Mehmet Battal. Son anda müdahale yerinde Burak'tan. Şimdi Rıdvan bıraktı Ahmet Arı'ya. Ahmet Arı sol tarafta Ofeodu. Kaleyi gördü. Ofeodu vuruyor. Harika bir gol attı Ofeodu. Bir birlik eşitlik var. Murat Akın vurdu, top yandan dışarıda. Cenk. Topuk pası, Visca hareketlendi. Visca aşırtıyor ve top ağlara gidiyor mu? Hayır, hayır. Offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Orhan yükseklik kazandırıyor. Burak. Sedat. Cenk. Şimdi bir pas. Mehmet Battal vuruyor. Top ağlarda gol. Mehmet Battal. yetmiş sekizinci dakika.
İstanbul Büyükşehir Belediyespor takımında oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on numaralı Murat Akın, giren oyuncu on dört numaralı Erkan Çetin.
Bu arada gol sevincini aşırttı. Abarttı gerekçesiyle bir sarı kart.
İstanbul
Mehmet Battal. Mehmet Battal gole gidiyor. Mehmet Battal sıyrıldı. Mehmet Battal vuruyor top ağlarda. üç bir öne geçiyor deplasmanda İstanbul Büyükşehir Belediyespor.
Ve Deniz Çoban doksan dakikanın son düdüğünü çaldı.